Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Evet, değerli dinleyenlerimiz, Celaleyn Tefsiri Felak Suresi ile inşallah bugünkü dersimizi yapacağız. Direkt dersimize geçelim inşallah. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Her zamanki ufak bir tefsirini yapayım bunun. E, Ebtedü veyahut da ekra'u diye besmelenin önüne fiil takdir edebiliriz arkadaşlar. E, ekra'u ben okurum veyahut da ebtedü ben başlarım. Ne ile? Bismillahi, Allah'ın ismiyle. Öyle Allah ki Er-Rahmani, Rahman olan, kullarına nihai derecede acıyıcı ve hakiki nimet verici, dünyada mümin kafir ayırt, ayırt etmeksizin. Yine öyle Allah ki Er-Rahimi, Rahim olan, kullarına nihai derecede acıyıcı ve hakiki nimet verici, ahirette sadece müminlere. Rabbim onlardan olanlardan eylesin inşallah. Evet. Devam edelim. Suretül Felak. Felak suresi arkadaşlar. Evet. E, Mekkiyetün ya Mekke'de inmiştir veyahut da medeniyetün medenidir. Medine'de inmiştir diye rivayet var. Ve hamsu ayatuha beş ayettir. Evet. Nezelet indi ne? Hâzihi suretu. E, bu sure indi. Velleti öyle sure ki ba'daha yani kendisinden sonra gelen Nas suresiyle indi. Ne zaman ki lemme sahara sihir yaptığı zaman kim? Lebidun Lebit. Öyle öyle Lebit ki el Yahudiyu Yahudu Yahudi olan Yahudi olan Lebit ne yaptı? Bir e, sihir yaptı, bir büyü yaptı. Kime yaptı bunu? En Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz en, en Nebiyye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e yaptı. Peki ne yaptı bunu? Fi veterin, bir ipe yaptı arkadaşlar. Ve bihi o, o ip ile ihda aşerete ukdeten. O ipin kendisine on bir tane düğüm attı arkadaşlar. Fe'alemehu Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bildirdi. Kim? Allahu Allah bildirdi. Neyi bildirdi? Bizalika. Yani o yapılan büyüyü, yapılan sihri bildirdi. Çünkü Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz korunuyor. Yani her şey ona bu şekilde haber veriliyor, korunuyor. Rabbimize şükürler olsun ki Peygamber Efendimiz gibi birine ümmetiz. Şükürler olsun. Evet. Daha neyi bildirdi peki? Ve bir mahallihi yerini bildirdi. O büyünün ne yaptı? Yerini bildirdi arkadaşlar. Fe ahdira beyne yedeyhi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz arkadaşlar huzuruna getirildi bu büyü huzuruna getirildi.
Sonra e, ve ümira emredildi bit, e, bit, e, bit ta'avvuzi bis sureteyni. Bu iki surenin okunmasını, yani bu iki sureyle sığınılması emredildi. Yani bu surenin okunması, sığınılması emredildi. Fekâne oldu küllema, yani her ikisiyle ki qara'a qara'a ayetun minha. Bu her e, iki sureden de ayet okunduğu zaman da ise ne oldu? E, inhallet çözüldü arkadaşlar. İnhallet çözüldü. Ne? Ukdetun bir e, düğüm çözüldü. Evet. E, ve vecede hıffeten ve vecede buldu ne? Hıffeten bir hafiflik buldu arkadaşlar. Peygamber Efendimiz onu okudukça çözüldü. Bir hafiflik buldu. Şimdi sana söyleyecek. Hatta şöyle ki, yani hatta hepsi okununca ise inhallet çözüldü. El ukade kulluha, bütün düğümler çözüldü ve Peygamberimiz rahatladı. Ve kâme ayağa kalktı. Keennema, keennema sanki nuşide kurtuldu. Neden? Min e, galin sanki bir bağdan kurtuldu. E, kurtuldu, rahatladı Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimiz böyle bir e, büyü yaptılar. Tabii ki Peygamber Efendimiz zarar veremez. O ayrı bir konu arkadaşlar ama ne yapar? Kişiyi rahatsız eder. Yani Peygamber Efendimiz'i rahatsız eder. E, aynı bu şekilde de yerini bildirerek ne yaptı? Daha rahatladı böyle, daha böyle kendine geldi Peygamber Efendimiz. Daha böyle bütün yüklerinden hafifledi. Aman tabii normalde Peygamber Efendimiz zarar veremez arkadaşlar. Ya bize yapılan büyüler gibi olmaz. Yani o yüzden Allah büyülerden muhafaza eylesin. Evet. Devam edelim diğer ayet başlangıcıyla. Kul de ey Habibim, e'udhu ben sığınırım. Kime? Bir Rabbil felak. E, felakın Rabbine. Felak ne demektir peki? Es-subahi. Sabahın Rabbine sığınırım. Demek ki sabah burada önemli değil mi? Sabahın Rabbine sığınırım. Daha neden sığınırım? Min şerri ma halak. E, halak yarat demek. Yani yarattıkları şerrinden sığınırım. Peki yarattıkları derken onu açıklayacak. Peki bu yarattıkları nedendir? Min hayvani mükellefin. Mükellef olan hayvanlardan. Yani mesela insanlardan, cinlerden. Bunlar nedir? Mükelleftir. Yani İslam diliyle mükelleflidir bunlar. Sorumludur arkadaşlar. Sorumlu onlar, olanlardan sığınırım. Yani insanlardan sığınırım, cinlerden sığınırım giriyor içine. Devam edelim daha. Ve gayri mükellefin. Mükellef olmayanlar ne gibi mesela yılandır, aslandır, şudur budur. Onlardan sığınırım. Daha ve cemadin katı olanlardan. Ne gibi peki? E, kes, e, kessümmi yani kessümmi ne demek burada? Arkadaşlar zehir gibi yani. Zehir gibi katı olanlardan sığınırım. Ve gayri zalik ve bunun dışında olanlardan sığınırım. Evet. Daha neden sığınırım? Ve min şerri gâsikin. Karanlığın şerrinden sığınırım. Karanlığın şerrinden sığınırım. Ne zaman da izâ vaka kapladığı zamanda, karanlık çöktüğü zamanda o şerden sığınırım. Çünkü biliyorsunuz ki gece karanlık örttüğünde bir şeyler herkes o, o vakti bekler. Mesela hırsızlar da o vakti bekler. Niye o vakti bekler? Çünkü ıssız zannederler. Gerçekten o, o gece ıssızdır. Kötülüğün ve belanın nereden geleceği belli olmaz.
E yani elleyli geceden sığınırım yani. Evet. Ne zaman da İza ezleme yani ortaya e, şey iza ezleme örtüldüğü zaman da e, yani gece örtüldüğü zaman, kapladığı zaman da olur. Ev yahut da el kameri ayın iza gabe battığında, yani yine aynı geceyi anlatıyor aslında bize. Yani gece çıktığında, ay battığında, zifiri karanlık olduğunda o anı söylüyor arkadaşlar tefsirde. Ondan sığınırım. Evet, daha neden sığınırım? Ve min şerril neffâsâti. Evet, neffâsât yani e, büyücülerin şerrinden sığınırım. E, yani es-sevâhiri yani sihir yapanların, büyücülerin şerrinden sığınırım. E, teneffesu e, üfürüyor, üfürüyorlar. Yani üfürüyorlar, tükürüyorlar, üfürüyorlar. Nereye? Fil ukadi, düğümlere üfürüyorlar. Düğümlere üflüyorlar. Evet. Elleti öyle düğümlere üflüyorlar ki, öyle düğüm, düğümlere üflüyorlar ki onları beziyor, beziyorlar ki. Evet. <clears throat> Te'akaduha onları bağlıyor. Nerede? Fil hayadı, ipe bağlıyor. Yani onlara üflüyor. Üfleyip de kalmıyor bunu. Düğüm, ipe düğümleri bağlıyor. İlk başta söylemiş olduğumuz gibi. Evet, tene, e, daha ne yapıyor? E, tenfeku fiha, o ipe okuyor. Yani o ipe okuyor. Ne okuyor? Bir şey, bir şeyler okuyor o ipe. E, teguluhu diyor. E, neden diyor? Min gayri zeykin, yani tükürüksüz bir şeyler söylüyor, bir şeyler okuyor, bir şeyler yapıyor tükürüksüz. Buna tabii ki bir reddiye geliyor yani. Ve kâle dedi ez-Zamahşeriyyu, Zamahşeri dedi ki burada ma'ahu, o tükürükle beraber de yapılıyor dedi. Yani hem onu bağlıyor hem de diye okuyor böyle. Onu söylüyor. Ne gibi peki? Kenebati lebidil meskuri. Yani zikredilen, ilk başta söylemiş olduğumuz, yani anmış olduğumuz Lebid'in kızları gibi bunu yaptılar Peygamber Efendimiz'e. İlk başta onu yapmışlardı. Peygamber Efendimiz ondan daralmıştı. Sonra kurtuldu, rahatladı. Peki neden sığınırım daha? Evet, şu şeyimize geçelim. Evet, daha neden sığınırım? Ve min şerri hasidin. Haset edicilerin şerrinden sığınırım. Ne zaman da? İza hasede. Haset yaptığı anda. Haset nedir arkadaşlar? Ufak bir şeyini yapayım. Çekememezlik diyebiliriz arkadaşlar. Yani bu ne demektir? Mesela falancada bir şey var. Sen dersin ki onda olmasın, e, bende olsun dersin. E, bu, bu çekememezliktir. Hasettir. Bir de şu var. Mesela bende olmuyorsa bile onda da olmasın. Bu hasettir. Haseti yaptığı anda, yani haset olduğu zaman da bundan sığınırım. Çok büyük bir deccal olarak bir kötülü isim geliyor arkadaşlar. Evet. Ve ezhara açığa çıktı haseduhu. O haset yaptı ya, bir anda onun haseti açığa çıktı. Ve umile e, bim müktezahu ve bunun gereği, e, gereğini işledi. O yapmış olduğu haset de ortaya çıktı. Bunu yaptı. O anda bunu uyguladı. Ne gibi? Kellebidil meskurin. O söylemiş olduğumuz Lebit ve Lebid'in kızları gibi. Bunu onlar yaptı. Peygamber Efendimiz'e haset ettiler.
Neden peki bu e, Lebit demiş olduğumuz ve kızları? Minel Yahudi, Yahudilerdendir arkadaşlar. Evet. El hasedine, haset edicilerdi. Yani Peygamberimize bu e, Lebit ve kızları haset ettiler. Kime yaptılar? Lin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e yaptılar arkadaşlar. Evet. Ve, e, ve zikrü selâseti şamili, bu üç şeyin şamil olması, kapsaması ise laha, bu üfürükçüleri demiş olduğumuz ma halaka. Ma halaka ayeti vardı ya, yani en sonunda söylemiştik. Min şerri ma halak, yarattıklarının şerrinden demiştik. Normalde yarattıklarının şerri dediğin zaman da ne yapması lazım? Hepsini kaplaması lazım. Kaplıyor ama ba'dehu, o yarattıklarının şerrinden sonra ne yaptı? Lebit ve kızlarını çok zikretti. Değil mi? Çok zikretti arkadaşlar. Niye peki bunu yaptı? Li şiddeti şerriha. Onların şerlerinin çok şiddetli olmasından dolayı yaptı arkadaşlar. Onların şiddetli, onların şerleri çok şiddetli olduğundan. Gerçekten büyü bunlar Allah muhafaza. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Büyü yapana da yaptırana da lanet ediyor. Allah muhafaza. E, büyü gibi işler, e, bir de şunu söylemek isterim. Büyü gibi işleri arkadaşlar ne yaptılar? Genellikle hocaları bunlara alet ettiler arkadaşlar. Niye alet ettiler? Filmlerde de görmüşsünüzdür. Dizilerde hep bunu kullanıyorlar zaten. Sakalı uzun olan, e, başında böyle sarı olan, takke olan hemen üfürükçü. Niye üfürükçü? Niye üfürük, niye üfürükçü yani? Niye üfürükçüye benzetiliyor? Niye dosdoğru insanlara benzetilmiyor? Niye Mahmud Efendi Hazretlerine benzetilmiyor? Niye büyük insanlara benzetilmiyor? Yani niye üfürükçüye benzetiyor? Çünkü üfürükçüler zaten biz Peygamber Efendimizin yolundayız. Peygamber Efendimiz lanet etmiş böyle bir şeye. Biz niye böyle bir şey yapalım ki? Yani bizim önderimizin istemediği bir şey biz niye yapalım? Onun için ne yapıyorlar? Ee, en açık nokta bu şekilde bunu kullanmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi asıl yapanları gördünüz. Yahudiler olduğunu tefsirde söylüyor arkadaşlar. Rabbim büyüden, hasetten, bütün şerlerden muhafaza eylesin. Ee, Rabbim hak yoldan ayırmasın bizleri. Elimden geldiği kadar tefsirini yapmaya çalıştım arkadaşlar. İnşallah diğer tefsirimiz, tefsirlerimizde de hakkıyla yapmaya Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.